Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft ücretsiz bir şekilde nasıl oynanır, nasıl indirilir onu göstereceğim. Ee, önceki videomuzda Warband nasıl indirdiğimi göstermiştim GameZone sitesi aracılığıyla. Şimdi buraya tabi herkesin yazdığı gibi Minecraft indir. Hemen şöyle basıyorsunuz. İşte bir sürü siteler var. Bir sürü. Orijinal sitesi var, çakma sitesi var. Bunlara gerek yok arkadaşlar. Benim size öğreteceğim site. Evet, böyle Minecraft indirilen yapmayacaksınız tabii ki de. Hemen şuradan Legacy Launcher, yani benim deyişimle şöyle bu siteye tıkladınız. Yani e, aratma tuşuna. Siteye tıkladınız şimdiden. Hmm. Şöyle Minecraft diyor indirmek için. Buradan Windows'a tıkladığınız zaman download tor torrent ya da normal linkten indirin diyor. İndirdiğiniz zaman hemen dosyalardan ee, nerede Minecraft? Hemen şurada. Bu geliyor tabi ekrana. İngiliz falan ok. Okla ilerliyorsunuz. Sonra bir isim yazacaksınız. Tabi bu kendi nickiniz yani. Bu önemli bir şey değil, merak etmeyin. Ee, kendi şeylerinizi çalmazlar. Hemen ana ekranında da şöyle geliyor, göstereyim. Tıklıyorum. Şöyle oluyor. Ee, ok diyoruz. Yükleme tamamlanıyor. Bir yükleme daha var. Continue. Şöyle isminizin şuraya isminizi yazacaksınız. Ben A C D yaptım öylesine. Son yayınlanmışını direkt yükle ve oyuna gire basıyorsunuz. Şöyle altta yükleniyor, görüyorsunuz hemen şu bakın gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Şu an şurada yükleniyor bakın. Ee, yüzde yetmiş ve yüze doğru ilerliyor. Kusura bakmayın, kameram yok, o yüzden kendi şahsi telefonumla çekiyorum. O yüzden ekranın tamamını almıyorum. Ee, kusura bakmayın yani. Biraz bekleyeceksiniz oyun açılması için.
Geliyor. Zaten Mojang'ı gördükten sonra diyorsunuz ki tamam, oyun yüklenmiştir. Ben size şahsi şeyimi de göstereyim. Yani ee, şu öylesine kurulan bir şey. Şu da öyle. Bu benim arkadaşımın benim için özel yaptığı bir yer. Teşekkür ediyorum Aykut Can'a da. Arkadaşım bu arada o Ömer Halis ve Oğuzhan, onun da kardeşleri. Şöyle haritamız. Şu benim kendi evim. Ee, hatta biraz oynayayım isterseniz diye. Bazıları diyecek ki abi suda nasıl gidiyorsun falan. Bayağıdır ona girmediğim için kusura bakma, unutmuşum nasıl suda hızlı gittiğimi ya. Heh. Suyun altından gidiyoruz ama öyle de. Şu şekil. Çıkalım bakalım. Tek elimle oynuyorum o yüzden. Ben niye öldüm ya? Ben ölmüşüm ha. Sebzelerim ve hayvanlarım burada. Ee, burası te şeyde arkadaşlar. Gösterelim hemen. Köpek mi vardı lan benim? Aa. Bayağıdır girmiyorum ya. Bir, bir, bir buçuk aydır. Şurada bir gemi vardı ufaktan. Ben burayı suyla doluydu. Kapatarak kendime güzel bir ev yapmıştım. Ramazan'dı galiba. Ramazan'da çünkü. Şöyle de hatta hadi sizin için itemlerimi de göstereyim. Şöyle boş. Eğlen çıkıyoruz. Al şunu da üstüme giyeyim. Buraya kadar da herkes izlediği için teşekkür ederim. Ocakta bir şey yokmuş. Şunu giyelim hemen. Teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.